Hocam bu işteki en önemli şeylerden birisi tecrübe. Günümüzde birçok sektörde de bu geçerli. Bu işi kaç yıldır yaptığı çok büyük önem arz ediyor. Diğer ameliyat çeşitleriyle alakalı bilgiler ve karşılaştırmalar çok büyük önem arz ediyor.
Her şey yolunda mı?
Çok süper hocam her şey.
Hiçbir şikayetin yok.
Yok, hiçbir şikayet yok.
Spor yapıyorsun.
Yapıyorum hocam.
Harika. Bulantı kusman yok.
Asla.
Halsizlik.
Hayata geri döndüm resmen.
Aynen.
Burada önemli olan zihni değişiklik, hayat değişikliği ve spor.
Hı hı.
Ne yediğimiz çok önemli. Nasıl yediğimiz zihni olarak bence, psikolojik olarak nasıl yediğimiz çok önemli. Ve ne kadar spor yapıyoruz. Bu çok önemli. Bir iki çatal yedikten sonra doyuyorsunuz. Bu çok büyük bir konfor.
Hı hı.
Eskiden mesela ben çalıştığım zamanlar aman öğlen yemek yemeyeyim de bir şişkinlik ve halsizlik olmasın derdim. Artık yemeği enerji olsun diye yiyorum.
Hı hı.
Bu çok önemli ama hayatta iki şey asla tamamen bitmiyormuş. Bir, asla tamamen artık zayıfladım diyemiyorsunuz. Bir de asla tamamen artık sigarayı bıraktım diyemiyorsunuz. Sürekli tetikte olmak gerekiyor. Çünkü sizin bahsettiğiniz gibi bizim artık limbik sistem mi hocam, doğru söyleyebildim mi?
Sağ ol. Doğru, bravo.
Sürekli bizi kilo aldırmaya gerçekten çalışıyor.
İşte ameliyatla zayıfladım demeyin.
Tabii.
Ameliyat oldum, üzerine hayat tarzı değişikliği çalışmalarım devam ediyor diyeceksin.
Öyle zaten hocam.
O zaman geri kilo almanın en büyük nedenini başlatmış oluruz. Geri kilo almanın en büyük nedeni soruyorlar bana, geri kilo alır mıyız?
Evet.
Evet alırsınız. Neden? Sadece ameliyat olursanız geri kilo alırsınız. Ameliyat olup X, Y, Z fark etmez.
Aynen öyle.
Hangi merkezde olursanız olun geri kilo alırsınız.
Hayat tarzı değişti.
Bu değişmez.
Evet.
O yüzden sen Zoom'da kal, toplantılarda kal. Özellikle ikinci, beşinci sene senin için çok tehlikeli.
Evet.
2 ile 5 arası.
Hı hı.
Orada çok kilo alınıyor. Aman dikkat et. Ve sporu bırakma. Spordan mutluluk alıyor musun?
Çok, çok fazla spordan mutluluk alıyorum.
Keyif. Heh. Onu artır.
Yani zaten zayıfladıktan sonra spor yapmak büyük bir keyif.
Hı hı.
Bunu artırıyorum. Yani haftada 4-5 mutlaka spor yapmaya çalışıyorum. Bu çok önemliymiş.
Çok. Birinci faktör.
Yani ben siz bunu bizim iyiliğimiz için diyorsunuz zannediyordum. Hayır, bu bir kanunmuş.
Kanun. Bravo.
Yani spor yapmadan olmazmış. Ben bunun bu kadar olduğunu tahmin etmiyordum.
Aynen.
Bizim midemiz küçük olduğu için normal yemek yeme aktivitesi bir süre sonra vücudun kendi içinde yani yorucu bir halde değil de çikolatayı yemek daha kolay geliyor.
Bravo. Bravo.
Çünkü midede yer kaplamadığı için bir sindirim problemi yok. Dolayısıyla çikolatayı yiyip doymak daha kolay geliyor. Ben bu kuralın böyle bir boyutu olduğunu bilmiyordum.
Bilmiyordun ama bu tekrarlarla çalışıyor. Bak ne kadar tekrar etmişsindir.
Aynen öyle.
Hemen sola bak. Tüp mide ameliyatından sonra başarısızlığın nedeni burada gösteriliyor abi.
Evet.
O da şu. Bizim merkez bak ne olmuş. Gel bakalım. Center of Excellence.
Evet.
Bu nereden dolayı mükemmel merkezi biliyor musun? İşte ameliyat sonrası tüp midede geri kilo alımının az olmasından dolayı.
Aynen öyle.
Bunda ameliyat tekniğinin de çok büyük önemi olduğunu düşünüyorum.
Takip. Ameliyat tekniği de ayrı bir şey.
Takip de çok önemli de hocam ameliyat tekniği de çok önemli olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi vücut kendini karbonhidrata ve ağızda eriyen şeylere daha çok yönlendiriyor. Çünkü onların sindirimi çok daha kolay.
Aynen, tabii ki. Kandırıyor işte, kandırıyor.
Aynen öyle.
İşte o yüzden. O yüzden bu toplantıları yapıyoruz.
Evet. Aynen. O yasakların mantığını daha iyi anlamak.
O toplantılarda her giren ilk şok oluyor.
Evet.
Ne oluyor?
Böyle şey mi olur?
Aynen. Un şekeri ve karbonhidratı anlatıyoruz. Hızlı yememeyi anlatıyoruz.
Evet. Evet.
Eski kilo alanları gösteriyoruz. Böylece bir şey oluyor. Yani bir bilinç kuvvetleniyor, limbik sistem çöküyor.
Evet. Aynen öyle.
Çak.
Hocam çok teşekkür ederim size. <laughs>